Cuma vaazı verilirken camiye sonradan gelenler ilk sünneti vaaz esnasında kılıyor. Bu doğru mudur? Usul ne olmalıdır diye sormuşlar hocam.
Şimdi cuma vaazından kastedilen ne? Cuma namazının öncesinde İmam Efendi'nin önceden yapmış olduğu sohbet ise bu sohbet namazla bir bağlantılı olmaması hasebiyle kişinin nafile namaz kılması veya başka bir şeyle meşgul olması mümkündür. Ancak sualde her ne kadar cuma vaazı tabiri kullanılsa da anladığımız kadarıyla bu hutbe olması gerekir.
Hutbe, evet.
Çünkü cuma vaazından sonra İmam Efendi namaza durmadan önce cemaatin sünnet kılması için bir fırsat verilir camilerde. Ve genelde ezan okunduğu zaman da bu sohbet kesilir. Peki hutbe esnasında kişi geç kalmış, sünneti kılmamışsa ve İmam Efendi de hutbeye çıkmışsa bu durumda yine kaynaklarımızdaki ifade İmam mihraba çıktığında hutbe okumak için hutbeye çıktığında mihraba değil la salate ve la kelame, ne konuşmak vardır ne de namaz kılmak vardır buyrulur kitaplarımızda. Hatta yine Muvatta'da İmam-ı Muhammed'in rivayet ettiği, İmam Malik'in Muvattası ama İmam Muhammed tarikiyle gelen Muvatta'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma esnasında, hutbe esnasında yanındaki kişinin dinlememesinde bak hocayı dinle diyecek olan kişinin dahi Cuma'nın sevabını zayi ettiği ifade edilmiştir. Ki bu aslında bir emri bir maruftur. Yani hayrı söylemektir.
Evet.
Hayrı söylemek ki olduğu halde Cuma'nın hutbesine zarar veriyor ise malayani ile meşgul olmak, masiva ile meşgul olmak, fuzuli konuşmanın durumu ne olacağı malumdur. Ki Efendi Hazretlerimiz Rabbim sıhhat versin kendisine, afiyet versin.
Amin. Amin inşallah.
Sıhhatli olduğu dönemlerde, Cuma hutbesi okuduğu dönemlerde hatırlıyoruz. Dua yapmadan önce derdi ki ben şu anda dua yapacağım. Duaya amin deyin ama içinizden deyin, dışarıdan demeyin.
Evet, şu an öyle bir şey var hocam. Cuma hutbelerinde yani cemaate birebir dua yaptırılıyor. Ne kadar doğru?
Aslında hutbe dua için icabet edileceği bir makamdır.
Evet.
Güzel bir mevkidir ama hatiplerin bu konuda uyarması gerekir.
Hı hı.
Çünkü hutbe bir nevi namazdır. Namazda yapılması yasak olan bir takım hal ve hareketlerin bazısı hutbe esnasında yapılması yasaktır.
Evet, mesela el açılması da dahil midir hocam?
Ona mani değil, el açılması, yani şekil itibariyle namaz çektiği gibi oturmak mecburiyetinde değildir. Hatibe dönebilir, bağdaş kurabilir, bir yere yaslanabilir, uyumamak şartıyla, uyumak moduna kendini almamak kaydıyla bir şekilde oturabilir.
Evet.
Ama duada sesli bir şekilde amin dememeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi anıldığında sesli bir şekilde salatü selam getirmemeli. Belki bunları içinden yapmalıdır. Ki Efendimizin biraz önce naklettiğimiz Muvatta rivayetinde yanındaki kişiye sus demesi dahi Cuma'nın faziletinin zayi etmesine sebebiyet vermektedir. Ki Efendi Hazretlerimizi hatırlıyorum, defalarca cemaati Hutbe esnasında uyarırdı.
Evet hocam.
Burada da hatip olan kişilerin buna dikkat etmesi gerekir. Dua yapacaktır tabii ki ama yapmadan önce cemaati uyarması gerekir veya hutbeye başlamadan önce işte hutbe iki rekatlı namaz yerine kaimdir. Namazda yapılması yasak olan bir takım hal ve hareketlerin hutbe esnasında da yapılması doğru değildir diyerek cemaati bu konuda bilgilendirmek de gerekmektedir.